Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hasen hadise geldik. Vel hasenul ma'rufu turkan. Vel hasenu hasen hadis el ma'rufu turkan. Bunun da rivayet yolları maruftur. Ve gadet bir de iştehara manasında meşhur olmuştur. Ricaluhu. Adamları da meşhurdur ravileri. Ancak la ke sahihi işteharat. Ancak sahih hadisin meşhur olduğu derecede ricalleri sahih, sağlam ne değildir? Meşhur değildir. Yani hasen hadis dediğimiz rivayet yolları maruf olup ricalleri meşhur olan ama meşhurluğu sahih hadislerin ricallerinin meşhurluğu kadar olmayan hadislerdir. Nazım bunu bu şekilde ne yaptı? Beyan etti. Sonra bunun açıklamasına gelirsek şöyle deriz. El hasenu, hasen hadis huve o şudur. Ma öyle bir rivayet ki ittasale seneduhu, onun senedi muttasıldır. Binaklil adli dabiti. Kimin nakliyle gelir bu? El adli dabit. Adil ve dabıt olan ravinin muttasıl senetle rivayetidir. Ancak dabtımız dabtan öyle bir dabt kavrama ki ehaffe min dabti sahihi. Nakıs olduğu yön şudur ki sahih hadisin sahih hadis ravisinin dabtından biraz daha hafif, düşük derecede dabta sahip olan ravinin aktardığı. Ve selime min şuzuzin. Evet, hasen hadisler de şazlıktan selametli olmalı. Ve illetin kadihatin. Yine bunlar da kadiha, hadise zarar verici bir illetten de ari olması lazım. Demek ki burada sahih hadisten farkı ravinin dabtının tam değil biraz nakıs olması. Bir de diyor ki hâze tarifu, yaptığımız bu tarif ma'huzun alınmıştır. Nereden? Minen nuhbeti, nuhbetul fikerden, İbn Hacer'den. Haytü öyle ki arrafe sahiha li zatihi, o sahih li zatihi tarif etmişti. Bi ennehu huve, şu olarak onu tarif etmişti. Demişti ki ma nakalahu adlun tammu dabti. Ma öyle bir rivayettir ki nakalahu onu nakletmiştir. Adlun dabtu tam. Adlun tammu dabti, adaletli ve dabtı tam biri nakletmiştir. Muttasilu senedi, senedi muttasıldır. Gayru muallelin ve la şadin. İlletli ve şaz olmaksızın. Thümme kal, sonra dedi ki fe in haffed dabtu. Eğer ravinin dabtı hafif biraz zayıf olursa fehuvel hasenu li zatihi. O zaman hasen li zatihi olur. Ve ila hâzâ, ve işte buna yuşiru, işaret ediyor kelamul musannif. Musannifin kelamı haythu kal, zira o şöyle demişti ya, ve gadet işteharat, yani meşhur oldu ricalu adamları daha senin ama la ke sahihi işteharat.
Lake sahih işteharat. Ancak sahih hadisin ricallerinin meşhurluğu gibi değil. Müellif de buna böyle işaret etti. Feşurutul haseni, hasen rivayetlerin şartı hiye şurutu sahihil mutekaddime. Önceden geçen sahih hadisin şartlarıyla aynıdır. Vahiye neydi onlar? İttisalü senedi, senedi kopuk olmamalı demiştik. Ve thubutul adaleti, adalet sabit olmalı ravide. Ve thubutu dabti, ravinin dabtı da sabit olmalı. Tek farkı hasende neydi? Bu dabtın biraz daha hafif ve nakıs olması. Diğer şartlar aynen uymakta. Ve selametu mine şuzuzi, şazlıktan selamet, ve illetil kadihati, kadiha zarar verici illetten de selamette olmalı. Feyehrucu bi şartiyeti ittisali senedi, senedinin muttasıl olma şartıyla birlikte feyehrucu şunlar aradan çıkar. Mesela el murselu, mürsel hadis, vel munkati'u, munkatı hadisler, vel mu'dalu, mu'dal hadisler, vel muallaku, muallak hadisler ve muan'anu el mudellis. Bir de müdellis ravinin an an şeklinde rivayetleri. Bunların tamamında kopukluk olduğu için zikrettiğimiz şartların dışında kalmakta. Ve bakiyeti şuruti tehrucu enva'u zaifi kulluha. Ve bi bakiyeti şuruti, kalan diğer şartlarla beraber tehrucu çıkar enva'u zaifi kulluha. Bütün zayıf hadis çeşitleri de kapsamın dışına çıkar. Yani senedinin muttasıl olması dışında diğer sıhhat şartlarıyla ilgili bizim taleplerimiz bulunmazsa onlar da hadislerin bütün nevilerini ihtiva eder diyoruz. Ve bizâlike yu'lemu, ve böylece bilinir ennel fârika beyne sahihi vel haseni, sahih ile hasen hadis arasındaki fark huve onun şu olduğu bilinir. Enne sahiha, sahih hadisler yuştaratu fihi dabtu tam. Onlarda dabtu tam şart koşulur. Ve emmel hasenu, hasene gelince feyuştaratu fihi, onda şart koşulan aslu dabti. Dabtın tam olması değil de en azından bir aslının bulunması gerekir. Fakat sahihte dapt olmalı. Hadisi kavrayan ravinin dabtı tam, kamil, mükemmel olmalı. Fakat hasende böyle değil. En azından dabtı sabit olsun. Kemale ermese de, nakıslık olsa da o hadisi ne yapar? Hasen derecesine düşürür.
Misalul haseni, hasen hadisin örneği ma ravahu Tirmiziyyü, Tirmizi'nin rivayet ettiği şu hadistir. Sena bundaru. Sena yani haddesena. Muhaddisler bunu böyle kısaltırlar. Sena bunderu. Bize Bunder aktardı. Sena Yahya İbn Said'in. Bize Yahya bin Said El-Kattan. Sena Behz ibn Hakim. Bize de Behz bin Hakim. Kale dedi ki haddeseni, bana tahdis etti ebi babam. An ceddi, dedemden aktararak tahdis etti. Kale dedi ki kultu, ben dedim ki ya Resulallah, men eberru, kime iyilik yapayım diye sordum. Kale aleyhisselam ummek, annene dedi. Kultu dedim ki tekrar thumme men, peki sonra kale aleyhisselam ummeke, annene iyilik yap. Kultu thumme men, dedim ki sonra kime iyilik yapayım? Kale thumme ebake, üçüncüden sonra babana iyilik yap. Thumme sonra da el akrabe, daha yakın olanla, fel akrabe sonra biraz daha yakın, ona nispetle daha sonra gelen yakınlarına iyilik yap buyurdu. Kale Tirmiziyyü, Tirmizi dedi ki hadithun hasenun. Bu hadis hasendir. Vakat tekelleme Şubetu, Şube diyor konuştu. Kimin hakkında? Fi Behz ibn Hakim hakkında. Hadisin ravilerinden onun hakkında biraz konuştu. Yani onu cerh etti biraz. Velakinnehu thikatun, ancak o güvenilirdir. İnde ehlil hadisi, hadis ehlinin yanında güvenilir bir ravidir. Burada ne olmakta? Behz bin Hakim'in dabtının biraz noksan olması hakkında konuşulmuş olsa gerek ki bu hadise ne yapılmış? Hasen hadis hükmü verilmiştir. Envaul haseni, hasen hadisin bir de çeşitleri var. El hasenu nev'ani, bu da iki kısımdır. Hasenun li zatihi, hasen li zatihi hadisler vardır. Ve huve ma tekaddem, önceden geçtiği üzere. Bir de ve hasenun li gayrihi var. Ve huve o nedir? Ma kâne fihi da'fun, o aslında kendisinde zayıflık olan bir sebebi irsalin fihi. Ya onda bir mürsellik vardır, irsal vardır. Yani muttasıllığa mani bir durum vardır. Ev tedlisin, ya da bir tedlis vardır. Ev cehaleti ricalin, ya da hadisin ravileri bilinmemektedir. Ev da'fi, ya da zayıftır hıfzı ravihi, ravinin hıfzı zayıf, dabtı yok. Es-sadukil emin, Sadık ve emin bir ravinin hıfzına sahip değil. Bundan zayıfsa böyle olur. Bunlar hep zayıflık sebepleri. Ev ya da kâne onda ne var? Fi isnadihi mesturun. İsnadında mestur bir kimse var. Kapalı bir şahıs yani. Mestur. Burada bir dipnotta diyor ki mestur kimdir? Ve huve adlu zahiri, zahiren adil görünen, hafiyyul batini, ama batınını bilmediğimiz, yani hayrını aslında hükmedemeyeceğimiz. Çünkü zaten kimsenin batınını bilememekteyiz. Ev bi ibaretin uhra, o yüzden başka bir ifadeyle diyor. Kema kâle ba'duhum, bazılarının tarif ettiği üzere huve mestur kimse, ellezî o kimsedir ki lem tetehakkak adaletuhu, adaleti henüz tahakkuk etmemiş. Ey yani bi ta'dilil muaddilin, adaletlidir diyenlerin, tadil edenlerin adaletiyle, onu adaletli kabul etmesiyle henüz adaleti ispatlanmamış. Ve lem yazhar fiskuhu, ama buna mukabil fıskını da görmediğimiz, fıskı da izhar olmayan adamdır yani. Dolayısıyla mestur dediğimiz ne hakkında adil diyebileceğimiz bir kanaate sahip olunan ne de fıskını izhar etmesi sebebiyle fasıktır söylemine muhatap olmayan kimseler kastedilir. Hali bilinmediği için ne olmakta? Bu da zayıf kabul edilmekte. Leyse mugaffelen. Yani diyoruz ki hasen li gayrihi hadisler kendisinde şu saymış olduğumuz zayıflık sebeplerinden birisi bulunan, leyse mugaffelen gafil olmayan, ve la kethiral hatayı çok da hatası bulunmayan, ve la muttehemen bil kezibi çok da yalancılıkla itham edilmeyen bir ravinin, ve la mensuben ila mufessikin fasık edici, fıska düşürücü bir günaha ve hataya nispet edilmeyenin rivayet ettiği ve atadade beravin mu'teberin, ayrıca ve atadade güçlendiği bir rivayet düşünün. Böyle bir adam kendisinde zayıflık sebeplerinden bazıları bulunuyor ama öyle çok da hata yapan, yalanla itham edilen, sonra büyük günahlara nispet edilen biri de değil. Onunla birlikte vaatallade bir ravin muteber, muteber başka bir ravi tarafından da destekleniyorsa, min mutabi'in ev şahidin, mütabi' veya şahit rivayetlerle de destekleniyorsa ne oluyor? Zayıflıktan kurtulup hasen derecesine ama lizati olamadığı için de li gayrihi derecesine yükselen hadislerdir. Fe asluhu daifun. Aslında hasen li gayrihi dediğimiz hadisler aslında zayıftır. Bisebebi ahadil esbabil mutekaddimeti. Yukarıda zikredilen mütekaddim sebeplerden birine haiz olması nedeniyle. Ve innema tara'a aleyhi. Zira ona arız olmuş. El husnu, hasenlik arız olmuş. Neden? Bimeciihi min vecihin ahar. Başka bir vecihle geldiğinden dolayı kuvvetlenmiş, hasen olmuştur.
O min vecin âharda mutabi'in ev şahidin, destekleyici unsurlardan mütabi' ya da ev şahidin, şahit rivayetlerle güçlendiği için. Velizâ bundan dolayı summiye hasenen li gayrihi, hasen li gayrihi olarak adlandırılırlar. Anlaşıldı mı? Normalde hasen li gayrihi zayıf hadistir. Fakat onu destekleyen başka rivayetlerin varlığıyla derece yükselip hasen olmuştur. Fakat hasen li gayrihi olmuştur. Ve emma izâ kâne da'ful hadisi, ancak izâ kâne olursa da'ful hadisi, hadisin zayıflığı bi sebebi fıskı ravi, ravinin fıskı sebebiyle olacak olsaydı, hani dedi ki hasen li gayrihiler bir zamanlar zayıf olan hadislerin başka rivayetlerle güçlendiği konumudur diye. Eğer zayıflık nedeni yukarıda zikredilenler değil de ravinin fasıklığından kaynaklıysa, ev kezbihi, yalancı olmasından kaynaklıysa, fe innehu la yu'ethiru fihi, o zaman böyle bir hadise artık ne yapamaz? Böyle bir raviye la yu'ethiru fihi, ona tesir etmez muvafakatu gayrihi lehu. Başkalarının da buna muvafık rivayetleri onun değerini yükseltmez. Çünkü bu ravi fıskıyla bilinmekte, yalancılıkla bilinmekte, başka bir destekleyici unsur onu temize çıkaramaz. İzâ kânel âkharu mislehu, başka bir rivayet de tıpkı onun gibiyse, o zaman derecesine etki etmez. İstediği kadar mütabi şahit getirilsin. لِقُوَّةِ الضَّعْفِ, çünkü o da zayıftır. Onun zayıflığı da kuvvetlidir. وَتَقَاعُدِ هَذَا الْجَابِرِ, وَتَقَاعُدِ ve geri bırakmaktadır هَذَا الْجَابِر. Bu cebredici, bu onarıcı unsur etki gösterememekte, yerine oturmakta, etkileyici, etkili olamamakta. Naam yertaki, evet, yertaki bi mecmu'i turukihi, bütün rivayet yolları toplandığında irtika eder, yükselir. An kevnihi munkeran, münker olmaktan, ev la asle lehu, ya da efendim bu hadisin aslı hiç yokmuş demekten onu kurtarır ama hasen derecesine de getirmez. Zayıf hadisler içerisinde belki ona bir önem kazandırabilir ama ravi fısk ile yalancılıkla bilinen bir adamsa başka bir rivayetin aynı derecede rivayetler ne yapamaz? Onu hasen derecesine çıkaramaz. En fazla zayıf hadisler içerisinde ona bir ne yapar? Başka bir konum kazandırabilir. Misalu zâlike. Bunun misali şudur. Ma ravahu Tirmizi ve hassenehu. Tirmizi'nin rivayet edip hasen gördüğü min tariki Şu'bete. Şu'be tarikiyle gelen an Asım İbni Ubeydillah an Abdullah İbni Amir İbn Rabi'a an ebihi, babasından rivayet ettiği enne imraeten min beni Gazarete, bir hadis var, bir kadın gelir min beni Fezarete, Beni Fezare'den bir kadın tezevvecet ala na'aleyni, evlenir ala na'aleyni, bir çift nalin, bir çift Ayakkabı karşılığında evlenir. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem buyurur. Eraditi min nefsiki, nefsin için ve maliki, malın ve nefsin adına bina aleyni, şu bir çift ayakkabıya razı oldun mu? Buna mı razı oldun der. Kalet, kadın der ki naam fe ecaze. Evet, buna razı oldum der. Aleyhisselam da ne yapar? Bunu onaylar. Kâle Tirmiziyyü, Tirmizi dedi ki ve fil babi, aynı babtan an Ömer'a, Ömer radıyallahu anh'tan ve Ebi Hureyre'te ve Ayşe'te radıyallahu anhadan ve Ebi Hadradin radıyallahu anhumdan ne vardır? Rivayet vardır. Fe Asimun der ki daifun li su'i hifzihi. Asım der ki hıfzının zayıflığı nedeniyle, kötülüğü nedeniyle, ezberinin iyi olmaması nedeniyle zayıftır. وَقَدْ حَسَّنَ لَهُ Tirmiziyyu هَذَا الْحَدِيثَ. Ancak وَقَدْ حَسَّنَ لَهُ Tirmizi, Tirmizi ona hasen derecesi vermiştir. هَذَا الْحَدِيثَ, ona bu hadisinde. Neden? Limecihi, çünkü gelmiştir min gayri vecihin, başka bir vecih, yani rivayette de geldiği için. Yani burada Asım'ın zayıf olma nedeni yalancılık veya fasıklık değildir. Neymiş? Sui hifzihi, hafızası zayıfmış biraz. Bundan dolayı normalde zayıf kabul edilir. Ama başka rivayet yollarından da böyle bir hadis geldiği için Tirmizi ne yapmış? Bu rivayete demiş ki zayıf değil, hasendir demiş. Ve misalu ma fihi za'fun bisebebi tedlis. Peki kendisinde tedlis, aldatma sebebiyle, açık oynamama sebebiyle zayıflık olan hadise misal. Tedlisin birkaç çeşidi vardır ve ravi tedlise sürükleyen sebepler vardır. Tamam mı? Yani rivayette kalpazanlık diyebiliriz. Rivayet ederken ne yapma? Raviyi belli sebeplerden dolayı atlama ya da onu tanınmayacak bir ismiyle söyleme veya başka bir şekilde onu tedlis etme. Ma ravahu Tirmizi ve hasenehu min tariqi Huşeymin. Yine Tirmizi'nin rivayet edip sahih dediği Huşeym kanalıyla gelen bir rivayet var. O da an Yezid ibn Ebi Ziyad'dan, an Abdurrahman ibn Ebi Leyla'dan aktarır. Anil Bara ibn Azib radıyallahu anhu'dan merfuan, merfu olarak gelir rivayet. İnne hakkan alel muslimin, Müslümanlara haktır. En yagtesilu yevmel cumuati. Cuma günü gusletmeleri bir haktır. Ve liyemesse ahaduhum, ve onların sürmesi min tibi ehlihi, ehlinin kokusundan sürmesi de bir haktır. Fe in lem yecid, bulamazlarsa fel ma'u lehu tibun, su da onun için bir güzellik, bir paklık, güzel bir koku veren nimettir. Fe Huşeymun, bu hadisin rivayetinde gelen Huşeym mevsufun bit tedlis. Tedlis ile vasfetmişler genelde. Rivayette bulunurken tedlis yapar.
Lakin lemmâ tâba'ahu Ebu Yahya et-Teymiyyu. Ancak Ebu Yahya Teymi ona mütabi olunca, yani bu rivayetinde onu destekler olunca, kemâ huve inde Tirmizi, o da Tirmizi'de geçer. Ve kâne lil metni şevahidu, ve ayrıca metin için başka şahitleri de vardır. Min hadisi Ebi Sa'id radıyallahu anhu ve gayrihi. Ebu Said'den ve başkalarından gelen metni destekleyici diğer başka rivayetler de var. Lidâlike bundan dolayı ne yapmıştır? Hasenehu Tirmiziyyü. Tirmizi bu hadise ne demiştir? Hasen demiştir. Yani tedliste bulunan ravinin rivayeti normalde zayıflık sebebidir. Ama Tirmizi hem sened itibarıyla hem metin itibarıyla başka rivayet yolları bulunduğu için bizim Huşeym'i destekleyen ne yapmış buna? Hasen derecesini vermiştir. Yani eksiklik bu şekilde cebredilmiş. Derecesi yükselmiştir. Buraya kadar işlemiş olalım. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.